Ö S Y M Y K S tercih sonuçları ne zaman açıklanacak, sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Peki sınav erken açıklanabilir mi sizce, tahmini olarak hangi gün açıklanır ve saat kaçta, yorumlarda fikrinizi belirtiniz. Y K S tercih sonuçlarının açıklanacağı tarih hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Sonuçları genelde on beş gün içerisinde duyuran Ö S Y M'nin en geç yirmi Ağustos tarihine kadar Y K S tercih sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Peki sürpriz olarak erken açıklanabilir mi? Geçmiş yıllarda tercihlerin bitiminden yaklaşık on bir on iki gün gibi süre zarfında açıklanmış. Bu süre düşünüldüğünde on beş ve on altı Ağustos gibi açıklanması muhtemel gözüküyor. En geç yirmi Ağustos'ta sonuçların açıklanması bekleniyor. Tercih sonuçlarının erken açıklanması ve kazanmanız dileğiyle, abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.